Herkese Sera ve Çağlar'ın düğün gününden merhaba arkadaşlar. Hızlıca kuaföre gidip saçımı yaptırdım. E tabi bir yandan işler de devam ettiği için bilgisayar hep yanımdaydı. Daha sonrasında da kızlarla buluşup Sera'nın hazırlandığı otele gittik. Biz de orada hazırlandık. Sadece makyajımızı yaptık aslında. Bugün zaten yakın arkadaşlarım evlendiği için aşırı mutlu ve heyecanlıyım. Bir de üstüne nikah <laughs> memuru olacağım için de çok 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 heyecanlıyım. İlk kez böyle bir şey deneyimleyeceğim. Tabii ki haftalar öncesinden konuşma metnimi hazırladım. Şaka yapsam mı yapmasam mı diye çok düşündüm. Hatta Sera ve Çağlar'a da sordum ama Çağlar buna <laughs> pek sıcak bakmadı. Ayakkabıların altına isimlerimiz de yazıldıysa size outfitimi gösteriyorum ve artık hep beraber düğün mekanına gidiyoruz. Fotoğraf çekimleri de yapıldığına göre işte hep beraber o anı izliyoruz.
Sayın Sera Topaloğlu, Çağlar Çolak Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
E nikahı kıydığıma göre artık gerçek eğlence başlasın. Biraz oynadıktan sonra tabii pasta kesimi ve şampanya patlatma seansını gerçekleştirdik. Ben de ayaklarıma kara sular inene kadar gerçekten oynadım ve Ataçin'in makarena bilmediğini öğrendim. Evet, bir düğün çiçeği daha bana gelmiyor arkadaşlar. Ne zaman tutacağım inanın bilmiyorum. E düğünümüzden sonra bir de after'ımız vardı. Yine söylemek istiyorum, sizi çok seviyorum Çolak çifti.